Evet, şu anda Beyoğlu'nun en ünlü kitap evlerinden Feyyaz Kitap Evi'nin önündeyiz.
Dostoyevski ve Kafka okuyoruz bu hafta.
Doğru duydunuz. Dumping.
Dilara, hey.
Hayırdır? Burada bir patlama mı oldu?
Evet, kültür ve indirim patlaması. Konu kitap olunca indirimler %90'a varıyor, patlamaların ardı arkası kesilmiyor. Konu indirimse eğer biz önde gelen şirketlerin arasında bir inci gibi parlarız.
Bir garip ağlıyor uzakta, kültür ve edebiyat diye. Sordum lan bu üzüntü niye? Dedi bana kitap yok. Dedi bana kitap yok. Olmaz mı?
Olmaz mı?
Olmaz mı?
Olmaz mı?
Feyyaz var, Feyyaz var, Feyyaz var.
Feyyaz var, Feyyaz var.
Hiç okuyanla okumayan bir olur mu? Artık olur. Feyyaz Kitap Sarayı'nda düzenlenen okumayanla okuyanı kaynaştırma etkinliklerinde iki farklı kültürden insan aynı potada eriyor neredeyse.
Feyyaz. Oku, okut, gençliği kışısın. Oku, okut, gençliği.
Feyyaz. Feyyaz Kitap Sarayı kitaba orijinal bir yaklaşım. Feyyaz ilim yuvası, irfan ini, ayı mağarası. Feyyaz, Feyyaz sadece kitap satmıyor, yaşanmışlık da vaat ediyor. Dükkana gelen karının kızın haddi hesabı neredeyse yok kadar az. Feyyaz, umut kapısı, Feyyaz, seks kovanı. Kitap ve cinselliğin harman olduğu noktaya açtığımız dükkanımızda birbirinden güzel kızlar, birbirinden yakışıklı erkeklerle kol kola Tolstoy okumakta.
Dostoyevski ve Kafka
Selam. Kitabını sıradan kitapçılardan alan arkadaşımız gecelerini gündüzüne kattığı okudu okudu ama yine eşek yine eşek. Kitabını Feyyaz'dan alan arkadaşımız ise bilgiyi irfanı yormadan beynine titizlikle bir sünger gibi işliyor. Okuyun, okutun Feyyaz Kitap Sarayı. Çünkü eşekliğin dünyanın herhangi bir yerinde mazur görülebileceğini zannetmiyorum bile.
Al bak mal, topla onları.
Feyyaz Kitap Sarayı sadece kitap satmakla da kalmıyor. Ayrıca en sevdiğiniz yazarlarla düzenlenen imza günleri, kültürel etkinlikler ve kitap okuma saatleriyle sizlerden gelen etkinliklere de kapısını açıyor.
Bitmedi. Düğün, nişan, sünnet töreninde konusunda uzman kadrosuyla Feyyaz her zaman hizmetinizde. Çünkü siz bunu istiyorsunuz.
Yedi milletten oluşan birbirinden nefis, birbirinden lezzet uzman yazar kadrosuyla türlü denemeler, romanlar ve fasikül niteliğinde eserlerle buluştuğumuz Feyyaz Kitap Sarayı'nda çeşitli zevklerin doruğunda sizleri ışıklarla tanıştıracağım. Ah! Elektrik verdi bu ya.
Abi yanıyorum ben.
Gördünüz, okuma ateşiyle yanan bir delikanlı. Tut kardeş. Nasıl da söndü, değil mi? Hah. Yüreğinizdeki kitap ateşini söndürmeye geliyoruz. Midenizin dumanını ise almaya. Biz ve kitap kucak kucağa olduğumuz sürece dünyanın sonu gelmez inşallah.
Feyyaz.